Evet, şimdi neredeyiz? Edremit ile Akçay arasında bulunan Kızılkeçili köyündeyiz. Burası genelde restoran ve piknik alanların yoğunlukta olduğu bir yer. Şimdi iç kesme, yani köyün iç kesimine doğru yöneleceğiz. Evet, karşımızda bir restoran daha. Özgür Efe. Harmantepe diye geçmektedir. Şimdi köye doğru çıkıyoruz. Köyün içerisinde bir tur attıktan sonra oradan da Akçay'a doğru yol almaya devam edeceğiz. Burası Kızılkeçili Köyü merkezi, yani köyün iç kesimleri artık, ama tabii köy demek bin şahit ister, çünkü bir köyde bir mahalle, bir şehirleşme, şehir demek, kasaba demek daha doğru. Köyün iç kesimine doğru yukarı çıkıyoruz. Orada alacağımız bir güzel görüntülerden sonra geri dönüş köyün iç merkezinde Akçay'a doğru tekrar yolumuzu yol alacağız. Buralar genelde bu köyün yerlisi olmakla birlikte özellikle bu son zamanlarda Edremit'in yani körfez olarak fazla gelişmesi nedeniyle çok fazla göç almaktadır. Göç alması nedeniyle de dışarıda özellikle emekli kesimin çoğunlukta olacak şekilde dışarıda gelip buraya yerleşen ve artık ikamet eden insanların çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Şimdi tekrar tabii ki manzara eşliğinde köyün dışına çıktık. İleride tekrar dönüp köyün iç merkezinde dönüp yolumuza devam.
Devam edeceğiz. Kızılkeçili Köyü. Adını Kızılgeçi'den almakta olduğu, yani kızıl geçi hayvandan aldığını söylenmektedir. Şu anda köyün dışına tekrar çıkıyor ama şu anda bu geçtiğimiz yerlerde tamamen villa, özel villa veya müstakil evlerin yoğunlukta olduğu yer. Karşıda manzaraları zaten anlatmaya gerek yok. Bu manzara güzelliği zaten farklı bir insana bir duygu, his, heyecanı, güzelliği veriyor. İllere tekrar dönüşümüzü gerçekleştirip köyün iç kesimine doğru gideceğiz. Şu anda sağda solda özellikle müstakil veya villa tipi evlerin temellerinin çoğunlukta ve atıldığı ve inşaatların devam ettiği bir merkez haline gelmiş durumda. Konum olarak Akçay sahil kesimine, yani denize de çok yakın olması nedeniyle özellikle çok göç almaktadır. Şimdi köyün dışına, tabii şu anda köyün dışına tekrar çıktık. Köyün dışında şu özellikle bu yeşilliğin, bol yeşilliğin olduğu manzara görüntülerimizi aldıktan sonra geri dönüş yapacağız. Özellikle şu bugün de aynı zamanda biraz yağmurlu bir hava. 18 Haziran 2023 Pazar günü, aynı zamanda tarih olarak da hatta saatimiz bile 2:27 geçmektedir. Yani 14:27 gündüz saatiyle söyleyeceğimiz zaman. Buradan da ileriye çok gitmeye gerek yok. Artık buradan müsait bir yerden dönüşümüzü yapalım. Tamamen yeşilliğin bol olduğu bir yer. Tabi buralarda yol yine devam etmektedir. Yukarıda yine restoranlar, piknik alanlar, bungalov evler var. Dar alanda dönüşümüzü gerçekleştirelim. Yolların dar olması biraz daha dikkat etmemizi sağlamamız gerekiyor. Evet, şimdi tekrar yeşilliği bol, zeytini bol, çam ağaçlarının bol olduğu köyün merkezine doğru dönüşümüzü geri gerçekleştirdik. Güzel manzara eşliğinde görüntülerimizle birlikte devam edelim.
Şu anda burada zaten tek giriş yolu var. Az önce de belirttiğim gibi özellikle sağ sol imarlı olan arsalarda yapıların inşai faaliyetlerin çok olduğunu görüyoruz. Yağmurun yağması nedeniyle yollar biraz su altında kaldığı için bununla beraber asfalt yüzeyini kapatmış olduğunu da görebiliyoruz. Evet, az önce belirttiğim sağda büyük inşaatlar temeller atılmış ve devam ediyor. Şu karşıdaki bir evet, manzaramızı da çok güzel manzaralar. Tamamen yeşilliğin bol olduğu yerler. Evet, şimdi köy yolundan devam edelim tekrar. Kızılkeçili'nin köyün yoğun olduğu, yapılan yoğun olduğu mahallesinin, yani Kızılkeçili Mahallesi ve eski ismiyle köy diye andığımız, bana göre kasaba niteliğinde olan bir yere merkezi konumda tekrar geldik. Köy meydanının etrafından bir tur attıktan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Temiz, güzel bir yer. Aynı zamanda öyle diyebilirim. Evet, dar yollar, biraz sokaklarımız dar. Ara sokaklar sıkı her an araba çıkacağı gözünde bulundurmak gerek. Yani çok dikkatli olmak gerek burada. Köyün en merkezi yer burası aynı zamanda Kızılkeçili Köyü. Meydanın, işletmelerin olduğu yer. Yani Muhtarlık köy kahvesinin, yani kahvenin, çay bahçesinin daha doğrusu olduğu alanda geçelim. Sıradaki turumuzla birlikte köy içini, böylece Kızılkeçili köy içinin tamamını görüntülerini yaklaşık olarak araç kamerasıyla almış oluruz. Şöyle bir dönelim. Kızılkeçili Trabzon Ekmek Fırını. Evet. Burası da herhalde meydan. Şöyle bir dönüş yolu vermişler. Dönüş yolundan sonra geldiğimiz gibi geri dönüyoruz. Evet, Kızılkeçili köyün genel görüntüleri bu. En merkezi, en meydan yerdeyiz. Yani köyün meydanının olduğu yer. Evet, sağda solda yine işletmeler, kahvehaneler, çay bahçeleri yoğunlukta olduğu bir yer. Sağda da hemen Kızılkeçili Köyü Cami. Evet, güzel bir köy ve güzel bir köyden sonra hemen Akçay'a doğru gidiyoruz. Akçay merkezine doğru birkaç kilometre zaten. Sağlı ve sollu ağaçların arasında yeşil ağaçların arasında yeşillendirilmiş bir şey içerisinde geçeceğiz. Evet.
Burası Akçay'a kadar tamamen düz bir yol. Yine sağda solda piknik alanların ve işletmelerinin yoğunlukta olduğu bir yol güzergahı burası. Yol güzergahımızdan sonra Akçay'a doğru dağılıyor. Zaten az önce belirttiğim birkaç kilometre. Yani denize de yaklaşık 3-4 kilometre gibi bir şey yani. Akçay sahil, deniz aynı zamanda. Manzaranın güzelliği herhalde. Bu aynı şekilde yine bu özellikle sağlı ve solu ağaçların, çam ağaçlarının arasında yol aynı şekilde yine buraya çok yakın bir konumda olan Göre'de de aynı böyle köyün girişine tamamen sağlı ve solu ağaçlar arasında yol var. O da çok güzel bir manzara eşliğinde böylece kısa bir yolculuk da yapabilirsiniz. Günü manzaralı yol diyelim biz buna. Ağaçların arasında bu şekilde yol almak gerçekten çok güzel. Ayrı bir huzur veriyor, ayrı bir zevk veriyor insana. Bir iç huzurla birlikte bu şekilde yolunda devam etmek de çok güzel. Yolu bu tarafa düşen, özellikle Edremit'e düşen muhakkak Akçay, Kızılkeçili Köyü ve Göre köylerine uğramalarını tavsiye ederim. En azından arabalarıyla bir tur bile atsalar bu bile ne demek istediğimi çok iyi anlarlar.
Uzun süre İstanbul'da kalan birisi olarak Körfez dediğimiz Edremit'te yerleştikten sonra Edremit'in ne kadar sakin, güzel, aynı zamanda gerçi son zamanlar çok fazla göç almakla birlikte o sakin güzelliğini hala da koruyabilmektedir. Böylece Kızılkeçili ile ilgili sınırımız bitiyor. Az sonra göreceğiniz tabelada güle güle tabelasından sonra tamamen Kızılkeçili bitiyor ve Akçay başlıyor. Evet, buradan itibaren Kızılkeçili Köyü bitiyor. Karşıda zaten hemen Akçay, Akçay'dan sonra bir 500 metre ileride de 500 metre ileride dediğim gibi deniz var.